Orada da zaten şimdi iki yüz binden fazla konutun ihalesine başladık. iki yüz binden fazla vatandaşımız bize yardım edin, biz yerinde dönüştürürüz dediler. Bir taraftan köy evlerinde inşallah çelik bir model geliştiriyoruz. Onları da en kısa süre içerisinde bitireceğiz. Biz inşallah kısa süre içerisinde yaralarımızı saracağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Değerli kardeşlerim, böyle bir coğrafyada yaşayınca bu işin çözümü nedir? Bu işin bir tek çözümü var. Kentsel dönüşüm. Evlerimizi, konutlarımızı, iş yerlerimizi sağlıklı ve güvenilir hale getirmek. Bakın TOKİ son yirmi senedir bir milyon iki yüz elli bin, bir milyon üç yüz bin konut yaptı. Devletin kontrolünde, AK Parti döneminde. Bir tane yıkılanı duydunuz mu? Devrileni gördünüz mü? Sıva çatlağı bile yok. Demek ki yapınca oluyor. İnşallah biz de bundan sonra buna müthiş bir şekilde ağırlık verip her yerde evlerimizi güvenilir hale getirmek zorundayız. Bu evler yıkıldığında emin olun sevdiklerimiz gidiyor. Evlatlarımız gidiyor, eşlerimiz gidiyor. Bu yüzden bizim kentsel dönüşüm diye çırpındığımız ve bir an önce çıkaralım diye de gayret ettiğimiz ve gece gündüz demeden uğraştığımız bundan dolayıdır. Meclise gönderdik. Komisyondan geçip inşallah ilk günlerde meclis gündeminde görüşülecek. Kentsel dönüşümün önündeki engelleri kaldırmaya çalışıyoruz. İşi hızlandırmaya çalışıyoruz. Ve biz her şehirde hangi partiden olursa olsun büyükşehri, ilçeyi çağırarak orada neler yapılır tartışmaya çalışıyoruz. Tabii ki bakanlık olmazsa olmaz. Kanun çıkaracak, para lazımsa para verecek, arsa lazımsa arsa verecek. Planlama yapması icap ediyorsa planlama yapacak. Bakanlığın koordinasyonunda yürüyecek. Bu işin ikinci ayağı belediyeler. Ne yazık ki bir kısım belediye başkanlarımız hiç bu dallara basmıyorlar. Bu işin üçüncü ayağı sizseniz eğer, en önemli ayağında siz varsanız ne olur belediye başkanlarını sıkıştırın. Niye kentsel dönüşüm yapmıyorsun kardeşim deyin. Bizim evler riskli, sen neredesin deyin. Ve gelsinler bütün semtlerde onlar da uğraşsınlar. Vatandaşlarla bu işin hesabını yapsınlar. Planlamasını yapsınlar. Sonra bakanlığa gelsinler. Hangi partiden olursa olsun sonuna kadar kapımız açık. Çünkü bu memleket bizim. Bu insanlar bizim. İnşallah bu gayrette de biz devam edeceğiz zaten. Haliyle önümüzde bizim de bir yol haritamız var. Bir taraftan kentsel dönüşümü hızlandırmak istiyoruz. Bakın burada bine yakın konut dönüşüme giriyor. Şu anda tam İstanbul'da yüz seksen sekiz yerde dönüşüm var. Buralarda toplam e, binlerce konut inşallah dönüşmüş olacak diye düşünüyorum. Şimdiye kadar da zaten altı yüz bin civarında konutun değişimini, dönüşümünü arkadaşlarımız sağlamışlar. Bundan sonra da hızla yapmaya devam edeceğiz. Bunu hızlandıracağız. Önündeki engelleri de kaldıracağız inşallah. Seçim öncesinde açıklanan yarısı bizden kampanyamız var. Eğer vatandaş, evet devlet siz gelin bana yardım edin, biz binamızı dönüştürüyoruz derlerse, ki önümüzdeki günlerde bunun da şartlarını açıklayacağız. Nasıl devam edeceğini söyleyeceğiz. bir milyondan fazla vatandaşımız da buna müracaat etmiş. Onlar içerisinde toplam bina sayısı da doksan bin. doksan bin binayı da inşallah böyle dönüştüreceğiz. Biz onlara hibe para vereceğiz. Bir kısmına kendileri katlanacaklar. Bir kısmını da biz vereceğiz. İnşallah bir taraftan da hızla bu dönüşmüş olacak. Bir taraftan da yasal olarak İstanbul'da nasip olursa yeni bir başkanlık kurarak özel İstanbul'daki kentsel dönüşümü devam ettirmek istiyoruz. Yani İstanbul'u nasıl dönüştürürüm diye uğraşacak bir birim kuruyoruz. İstanbul için de böyle bir hazırlığımız var.